Video kaydını açtım. Efe ya ki takas ne istiyorsun de. 15 milyon Toto'ya. Toto Spot'a bekle Efe. Efe benim base'imi koru. Tamam mı? Ya üst kata gir sadece. Senin basenden çalan zaten. Ne oldu? Bekle sen de kesin aşağıda. Hı, aşağıdaymış tamam. Şüphesi odası var. Oğlum, bakıyorum. Girmiyorum. Ben sana 34 milyon efendim. 34 milyonluk kuasacılası var. Hayır, ben bunu takas yapacağım valla.
Benim base'ime geldi. Benim base'ime geldi. Benim base'ime geldi. Senden ben şimdi şuna takas yapmak için bakıyorum. Tam şu 1 milyonluk şey var. Şu Telemorte var. 1x 1x var. Chicleteira var. Şu Telemorte kaç veriyor? Bekle, base'im açıldı. Aa, sana diyor Efe, sana diyor. İyi brain var mı diyor. İyi brain var mı diyor. İyi brain notun. Benim base'im geldi. Klonla yer değiştir kendi. Şu Telemorte ile aslında. Ya ben şu potos pot e, Peki ben şu an 100 milyon Chicleteira'ya kabul edeyim mi? Kabul edeyim bence. Kabul edeyim. Ok. Efe.
Efe bu adamı... Ne? Efe bunun yanında dur. Belki beni banlayabilir. Efe banladı, Efe banladı vur, Efe banladı vur, Efe banladı vur. Vur, senin lan çaldı. Çaldı, kayıt var. Kayıt var. Kayıt atacağım. Kayıt atacağım. Allah çarpsın kayıt atacağım. Bekle kayıt atacağım. Bekle kayıt atacağım. YouTube'a kayıt atacağım. YouTube'a kayıt atacağım. YouTube'a kayıt atacağım. Çaldı mı? Çaldı mı? Çaldı mı? YouTube'a kayıt atacağım. Oh, çaldı mı? Çaldı mı? YouTube'a kayıt atacağım. YouTube kayıt at. Ya şerefsiz ya. Ben öldüm. Abi kalp krizi geçireceğim. Oh, YouTube atacağım. YouTube atacağım. YouTube atacağım. Oh. Oh. Çaldı mı? Oh, çalmamıştır inşallah. Oh. Çalmamıştır. Oh, çalmamıştır inşallah. İnşallah oyun kalkmıştır. Oyun çökmüştür. Ah. Oh. Ah. Ah. Hayır çalmamıştır inşallah, çalmamıştır inşallah, çalmamıştır inşallah, çalmamıştır inşallah. Şerefsiz, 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 şerefsiz çalmış şerefsiz. Ya çalmış ya. Ya çalmış ya. Ya çalmış ya.
Ya.
Var.
Ne oldu?
Yok bir şey. Yok bir şey. Yok bir şey.
Neyi çaldılar?
Yok bir şey. Yok bir şey.
Söylesene.
Hani
Çaldılar.
özel bir şey almıştı ya, özel sordu.
He?
Hani özel sordu almıştı ya sen.
He?
Sonra bir tane adamın şeyine girdim, takas yapacaktı.
He?
Adam aynı anda alacaktı, beni banladı sonuçta ya.
Sen onu anlasana.
Efe. Şikayet et, şikayet et. Şikayet et. Şikayet et. Şikayet et. Şikayet et.
Olmuyor mu?
Hayır.
Oyundan mı attılar? Niye takas yapıyorsun? He?
Hayır, ben değildi.
Ne? Güvenme insanlara, güvenme. Bunu anlatmaya çalışıyorum sana.
Kayıt var, kayıt var.
Tamam, git kayıtları paylaş o zaman.
Kayıtları paylaşacağım.
Tamam, paylaş. Haydi. Yap görevini. Görevini tamamla hadi.
Efe.
Vardır diyorlar hadi.
Efe. Efe. Adamın resmini çek, Roblox'a atacağız. Banlayacak Roblox'tan. Roblox'un bende Gmail'i var. Bekle, Gmail'den atacağım.